Herkese merhabalar, ben Gizem Aydoğan, namı diğer Ev Yeşili. Bitkiler bize pozitif enerji veren müthiş canlılar. Ama bazılarımız için bitki bakmak zor bir iş gibi görünebilir. Aslında dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. İşte bugün biz de sizlere N on bir ile birlikte bitki bakımının püf noktalarını, bilmeniz gereken inceliklerini anlattık. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bitkimizi satın aldığımız zaman ismini, anavatanının neresi olduğunu, çok yıllık mı, tek yıllık mı bir bitki olduğunu öğrenip ismine göre araştırma yapmak çok kıymetli. Her bitkinin ihtiyacı aynı olmuyor. Genel olarak dikkat edebileceğiniz şeyler belli ama özellikle güneş ihtiyacı, nem ihtiyacı, toprak ihtiyacı bitkinin türüne göre değişiklik gösteren şeyler. Işık ihtiyacıyla başlayalım. Bitkilerin çok büyük bir kısmı kaktüsler ve sukulentler gibi kurak bölgelerden gelen bitkiler hariç direkt güneş ışığından çok hoşlanmazlar. Peki direkt güneş ışığı ne demek? Eğer güneş ışığını odaya bir tülün arkasından almıyorsa, direkt olarak odanın içerisine giriyorsa ve bitkinin üzerine düşüyorsa buna direkt güneş ışığı diyoruz. Bunu önlemek için yapabileceğiniz şeyler şunlar. Pencereden bir bir buçuk metre kadar ileriye koyarsanız bitkinizi ya da bir güneşlik, ince bir tül arkasından güneş almasını sağlarsanız direkt güneş ışığının önüne geçmiş olursunuz. Kaktüsler ve sukulentler hariç dedik. Onların da yine ihtiyaçlarına göre güneş ışığı alacak odalara koymak önemli. Mesela sabah güneşi alan bir oda güneşi kısa alır. Yani günün bir saati, bir buçuk saati direkt güneş ışığı almak pek çok bitkinin istediği şeylerdir. Genel olarak bitkilerinizi doğu cephesindeki bir odaya koyarken kaktüsleri ve sukulentleri daha uzun süreli ışık alacak batı cephesindeki bir odaya koyabilirsiniz. Her bitkinin toprak ihtiyacı aynı değil. Şimdi size birkaç tane toprak göstereceğim. Kaktüs ve sukulent toprağı olarak ayrışan bu toprak türlerinden şöyle göstereyim. Aslında bildiğiniz kumlu ve drenajı yüksek bir tür topraktan bahsediyorum. Kaktüsler ve sukulentler için bu toprak türlerini tercih edebilirsiniz. Genel amaçlı kullanılan torflar kaktüsleri ya da sukulentleri biraz mutsuz edebilir. Eğer bitkinizi mutsuz görüyorsanız toprağıyla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Buna dikkat edin. Bir diğer toprak türü aslında epifit dediğimiz başka ağaçların kabuklarında tutunarak yetişen mesela orkide gibi canlılar. Orkide normal toprağa ihtiyaç duymaz. Orkide toprağı o yüzden Ağaç kabuklarından oluşan ve doğal ortamını taklit eden bir tür topraktır. Genel kullanım amaçlı torfları orkideler için seçmemelisiniz. Orkideler için orkide toprağı kullanmalısınız. Aksi takdirde kökleri boğulur, nefes alamaz ve bitkiniz maalesef çürür. Bir diğer toprak türü ise aslında pek çok bitkinin ihtiyacını karşılayan, içerisinde kimi zaman perlit bulunan, su tutucu özelliği olan, kimi zaman vermikülit bulunan, yine aynı şekilde bitkinin köklerini besleyecek materyaller bulunan genel kullanım amaçlı torf ya da genel bitki toprağı dediğimiz topraklar. Bu toprakların içerisinde ufak lifler görürsünüz. Bu lifler suyu tutar ki nemini muhafaza edebilsin. Pek çok çeşidi var. Araştırıp bulursanız kimi humuslu oluyor, kimi humussuz oluyor. Ama güzel, kaliteli bir toprak tercih ederseniz bitkinizin uzun süre ihtiyaç duyacak vitaminlerini, besinlerini topraktan almasını sağlayabilirsiniz. Bitkilerle ilgili saksı seçerken delikli olması çok kıymetli. Neden? Siz bitkinizi suladığınız zaman su altından akıp gitmezse o zaman kök çürümesine sebep olabilir. Altları delikli saksılara ilk dikimi yapmak çok önemli. Peki hiç dekoratif saksı kullanmayacak mıyız? Çünkü çok güzel dekoratif saksılar var ve evimizin dekorasyonuna uysun istiyoruz. Altı delik olmayan saksı kullanacaksanız önce bitkinizi altı delik bir saksıya dikip daha sonra bu dekoratif saksının içerisine yerleştirebilirsiniz. Bir diğer e, saksı seçeneği ise toprak saksılar. Bitki bakımı için aslında çok seviyorum ben toprak saksıları. Çünkü nefes almasını sağlıyorlar. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şu: toprak saksılar daha hızlı kuruduğu için bitkinin sulama sıklığını arttırmanız gerekebilir. Bir plastik saksı içerisinde haftada bir suluyorsanız siz bitkinizi, toprak saksı içerisinde beş günde bir gibi böyle bir iki gün öne alarak sulama yapabilirsiniz. Şimdi gelelim sulama konusuna. Sulama yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç tane nokta var. Birincisi, kışın sulama yaparken bitkiler oda sıcaklığında su ister. Çok soğuk ya da sıcak suyla sulama yaparsanız bitkiyi şoka sokarsınız. Onlar da bundan hiç hoşlanmaz. Muhtemelen yapraklarını dökerler ya da sararırlar. Yazın ise birazcık daha serin ama asla soğuk olmayan bir su kullanmanız gerekir. Temiz su, içme suyu kullanmanızı öneriyorum. Çeşme sularının içerisindeki mineraller zaman içerisinde bitkilerin topraklarında birikebilir. Tuz birikebilir. Beyaz birikintiler varsa muhtemelen kullandığınız suyun filtrelenmemiş olmasından kaynaklanıyordur. Çok fazla bitkim var, yetişemiyorum diyorsanız da akşamdan çaydanlığa suyu koyun, kaynatın çeşme suyunu. Sabaha kadar dinlendirin. Dinlendirilmiş suyla bitkilerinizi sulayın ertesi gün. Sularken dipten sulama yapmalı.
Ve altından deliklerinden su akana kadar kana kana sulamalısınız. Ben iki günde bir yarım çay bardağı su veriyorum şeklinde bir sulama yapmamalısınız. Çünkü bitkinin altta kalan köklerine su değmemiş olur. Sadece üstte kalan kısım ıslanmış olur ve böylece zaman içerisinde alttaki kökler kurur, bitkiyi kaybedebilirsiniz. Bitki bakımı ile ilgili en çok yaşanan sorunlardan biri sinek problemi. Bu sinek probleminin olmasının sebebi fazla sulama yapmanız ya da alttaki tabakta su kalması. O yüzden bu deliklerden sular aktıktan sonra mutlaka o tabaklardaki suları boşaltmak gerekiyor ki sinek problemi ya da kök çürümesi gibi sorunlarla karşılaşmayalım. Nem ve sıcaklık. Şimdi benim arkamda kalorifer görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki Gizem, arkanda kaloriferde bitkiler var. O bitkiler orada nasıl mutlu oluyorlar? Bu kaloriferler yanmıyor. Eğer radyatörlere yakın ya da klimanın hava akışının önünde bir bitki varsa o bitki strese girer ve muhtemelen o bitkiyi kaybedersiniz. Isı kaynaklarından uzakta bakım yapmanız lazım. Bir diğer nokta nem. Kış oluyor, kaloriferlerimiz açık, içeride sıcak olsun istiyoruz ama içerideki nem oranı düşüyor. Özellikle tropik türler doğal ortamlarında, nemli bir ortamda yaşadıkları için evde de aynı koşulu bulmak isterler. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Kaloriferlerinize suluk asabilirsiniz ya da yanan kaloriferlerin üzerine bir bardak su koyabilirsiniz. O suyla buharlaşmayı tetikleyerek bitkilerinizin kurumasını engelleyebilir ve nem ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Bitkilerle ilgili yer değiştirmeyi çok sık yapmamanız lazım. Yani bitkinizi evinize ilk koyduğunuzda ihtiyaçlarına göre bir yer belirlediniz. Bir bu odaya koyayım, bir bu odaya koyayım gibi ani yer değişikliklerini sık sık yapmamalısınız. Bitkiler strese girebilirler. Muhtemelen de yaprak döküyorsa strese girdiğinden oluyordur. Sık sık yerlerini değiştirmemeye özen göstermek lazım. Bitkiler doğal ortamlarındayken rüzgar görüyorlar, yağmur yağıyor, yaprakları temizleniyor. Dolayısıyla yaprakların üzerinde biriken her şey bir şekilde akıyor ve gidiyor. Ama evimizde aynı şey söz konusu olmuyor. Bitkilerin yapraklarını temizlemeyi de sıklıkla unutabiliyoruz. Bitki yapraklarını temizlemediğiniz zaman fotosentez kapasitesini azaltmış oluyorsunuz. Bu ne demek? Bitkinin büyümesini engelleyecek bir faktör anlamına geliyor. Bitkilerinizin yapraklarını zaman zaman nemli bez kullanarak, üzerine hiçbir şey sıkmanıza gerek yok. Sadece ıslak bir bezle yavaşça bu şekilde damarlarını takip ederek asla zarar vermeden temizleyebilirsiniz. Bitkinin yapraklarının dokusu onu nasıl temizlemeniz gerektiğiyle alakalı size fikir verir. Diyeceksiniz ki mesela menekşeler. Menekşelerin yaprakları biraz daha böyle dokulu, biraz daha tüylüdür. Menekşeler gibi bitkileri nasıl temizleyeceğiz? Onları da Böyle ufak, yumuşak bir fırça yardımıyla tatlı tatlı minik hareketlerle temizleyebilirsiniz. Bu sayede bitkilerin fotosentez yapma kapasitesini arttırmış olacaksınız. Gübrelemek için bitkinin uyanmasını beklemeniz lazım. Bitkilerin büyük bir bölümü kış aylarında ve sonbahardan kışa dönen aylarda uykuda olurlar. Uykuda olan bitkinin gelişimi durur. Uzun süre kendisini dinlenmeye alır. Ondan sonra ilkbahar aylarında yeni tomurcuklar vererek, yeni yapraklar, yeni sürgünler vererek yeniden gelişim aşamasına girer. Gübreleme işlemini bitkiler uyandıktan sonra ilkbahar aylarından itibaren yapmanız lazım. Şu anda Nisan ayındayız. Dolayısıyla bitkilerinize gübre vermeye başlayabilirsiniz. Bu gübre ihtiyacını da bitkiye göre seçmeniz lazım. Bitkiniz çiçekli bir bitki ise çiçekli bitkiler için gereken gübrelerden kullanmalısınız ki çiçek gelişimini arttırın. Sadece yeşil yaprakları varsa ve hiçbir şekilde çiçek açmıyorsa yeşil yapraklı bitkiler için gübrelerden tercih etmelisiniz. Kaktüsse kaktüs besini, orkide ise orkide besini tercih etmelisiniz. O sıvı besinlerin arkasında ya da çubuk besinlerin arkasında hangi aylarda vermeniz gerektiği yazar. O e, zaman çizelgesine göre verirseniz bitkinizin çiçeklenmesini ve daha güzel büyümesini desteklemiş olursunuz. Bu konu önemli. Çünkü eğer aynı toprak içerisinde bir yıl, iki yıl kalıyorsa ilk diktiğinizdeki vitamin ve mineral oranını bulamayacak. Dolayısıyla bitkiniz yeni sürgünleri, tomurcuklarını besleyememiş olacak. Besleyemediği zaman da mesela çok sık duyuyorum. Orkidemin tomurcukları açılmadan döküldü. Bunun birkaç tane sebebi olabilir. Bunlardan birisi de bitkinin tomurcuklarını besleyememesidir. Yani bitki besinine ihtiyaç duymasıdır. Bitki bakımı ile alakalı bir diğer nokta da budama. Budama yapmak demek bitkinin ihtiyacı olan besini büyüme ihtimali daha yüksek olan bölümlerine aktarmak demek. Dolayısıyla sararan yapraklar, zamanı geçmiş çiçekler, bu bitkinin genel formunu bozacak, ani büyümeler göstermiş minik filizler, bonsailerde bunu çok görürsünüz. Bu formu korumak için ve bitkinin daha uzun yıllar yaşamasını sağlamak için dönem dönem budama yapmanız gerekir. Sarı yapraklar görüyorsanız bu yaprakları kesmelisiniz. Nereden keseceksiniz? Bu yaprakları şu bitkinin gövdeyle yaprağın birleştiği yerden keskin bir budama makası kullanarak ya da keskin bir makas kullanarak kesmeniz lazım. Budama yapmak için çiçekli ve çiçeksiz bitkileri ayırmak gerekiyor. Eğer bir bitki çiçek açıyorsa çiçekler açtıktan sonra budama yapmalısınız. Çiçekler açacak, dökülecek ve ondan sonra budamasını yapacaksınız. Çiçeksiz bir bitki ise tüm yıl aslında budama yapabilirsiniz ama kış ayları buna çok daha uygundur. Kış aylarında bitki henüz uyanmamışken, uykudayken budama yapabilirsiniz. Bitki bakımı ile alakalı dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta saksı değişimi. Bulunduğumuz aylarda Mart, Nisan, Mayıs aylarında saksı değişimi yapabilirsiniz. Saksı değişimi ile ilgili ben bunu ne zaman yapacağım derseniz de şuna dikkat edeceksiniz. Özellikle şu bitkimi göstermek istiyorum. Bakın, delikli saksı kullanmamızın sebeplerinden birisi de bu aslında. Saksının altından köklerin çıkmaya başladığını görüyorsanız bu arkadaş artık bana demek istiyor ki Gizemcim sen benim saksımı değiştir. Yani kökler saksıyı aştıysa birer boy büyüterek saksılarınızı iki yılda bir değiştirmek makul olacaktır. Saksı değişimi yaparken yeni toprak da eklerseniz, var olan topraktan biraz kurtarırsanız bitkilerinize ihtiyaç duyduğu özeni göstermiş olursunuz. Ben bu videoyu çekerken inanılmaz keyif aldım. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Evde sağlıkla ve keyifle neler yapabileceğinizi öğrenmek için N on bir Instagram hesabını takipte kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.